Bu videoda Ruby vs Emerald madenlerini kazıp kazmalarımızı geliştireceğiz.
<laughs> Samet abi en iyi kazma benim olacak.
Şu anda çok güçsüzüm. Ama bütün parkurları geçip en iyi kazmaları alacağım. Ve büyük ödül benim olacak. Arkadaşlar hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz? Beni sorarsanız ben çok iyiyim ve yanımda Çaylak Tuna.
Selamlar.
Tuna görmeyeli nasılsın, iyi misin?
Samet abi çok kötüyüm. <coughs>
Olamaz olamaz, Tuna hasta olmuş. O zaman her like Tuna'ya bir geçmiş olsun.
Sağ ol, sağ ol.
Tuna yorumlara bak, yorumlara herkes sana geçmiş olsun diyor.
<coughs>
Demek ki çok sevenim varmış.
Aa, çok iyi iyileştim. Yay, sağ olun yorumlar.
<laughs> Evet arkadaşlar, bu arada Ruby vs Emerald yapıyoruz bildiğiniz gibi. En çok Ruby kazıp çok iyi kazmalar alacağım ben Tuna.
Yo, ben zümrütleri kazıp en iyi kazma benim olacak.
O zaman kazma başla.
Wow.
Uy arkadaşlar, Ruby bloklarına bakın. Bir kazma için kaç para lazım Tuna, biliyor musun?
50 diye biliyorum.
50 mi? Sallama. Bence 10 tane yeter. 10 tane yeter. Ve 10 tane oldu, ben gidiyorum. Ben gidiyorum ve kazmam.
Ben de.
<laughs> Dur bakalım 10 taneyle alınıyor mu? Olamaz Tuna, bakmasın sen, 50'ymiş. 50'ymiş <laughs> arkadaşlar ya. 10 tane yetmiyor. Sen niye ben ne yaparsam aynısını yapıyorsun?
Bilmem.
Allah Allah.
Yanlışlıkla senin yerine geldim. Pardon, pardon.
Oğlum benim yerime niye geliyorsun? <laughs> Aa, Tuna seni görüyorum bak.
Hani. Aa! Ay bismillah.
Be.
Vurdum.
<laughs> Kaç tane kazdın? Kaç tane kazdın?
21, 22.
21 mi? 24. Seni geçeceğim.
Hayır, geçme, geçme, geçme.
Aa, Tuna şuraya bak, tavuk.
26. Tavuk mu?
Kandırdım, kandırdım, kandırdım.
Abi nerede? Ya.
<laughs> Arkadaşlar daha fazla kazmak için Tuna'yı kandırdım ama Tuna sanırsam beni geçecek gibi.
Kaçtasın peki ya?
41.
Ne? Hayır, 40'tayım ben.
Aa, o zaman ilk ben alacağım. 47, 48, 49, 50, 50.
Ay.
Aa, ben gidiyorum, ben gidiyorum, ben gidiyorum.
Ay ben de 50 oldum. Ben de 50 oldum. Ben de.
İlk ben aldım. <laughs> Senden önce yaptım, senden önce yaptım.
Hayır. Bir dakika. Niye gelmedi?
Ne oldu? Bana da gelmedi bir tane kazmam. Tuna!
Abi, abi.
Oğlum hep senin yüzünden ya. En ucuzu 50 dedin. Bu bizim zaten kazmamız.
Ya abi bana niye suç atıyorsun ya? Senin suçun.
Senin yüzünden dolandırıldım ya. Senin yüzünden dolandırıldım. Kafanı kıracağım ya.
Ya benim yüzümden değil. <laughs>
Hey hey, kavga etmeyin. Ha? Köylü konuşuyor.
Ha?
Ya bir şey diyeceğim.
Ne?
Biz 50 Ruby buraya ben yattım da yanlışlıkla. Zaten o kazma bende varmış. Param boşuna gitti.
Korkmana hiç gerek yok. Sana rubilerini geri verebilirim.
Gerçekten mi? Oley be oley. Eyvallah, Ruby'lerime geri verdi. <laughs> Tuna ben gidiyorum.
Ya benimkisini ver. Çabuk ver.
Tamam al al.
Arkadaşlar Tuna orada emerald'larını yani zümrütlerini almaya çalışırken ben 57, 58, ooo 60 yaptım bile ben Tuna.
Ay abi yine dolandırıldım ya. Bir tane S'm eksik.
<laughs> Dolandırılan Tuna. <laughs> Dandik Tuna.
Oğlum beni yenemezsin değil mi? Oğlum ne oluyor burada? Bir oda var. Oda buldum.
Nasıl? Ben de bakmam
Vallahi oda var, hapishane gibi. Ama emerald'ları kazmam lazım. Oo, burada ruby blokları falan var.
Harbi mi? Hemen de geliyorum. Hemen de geliyorum. Hemen de geliyorum.
O harbi diyorum, sende de var mı oda?
Hemen.
Bak bak buraya bak, buraya bak.
Bir dakika. Bende de mi var acaba?
Sende de mi var yoksa? Olabilir olabilir çünkü benzer yani yerlerimiz.
Abi ben yanlışlıkla dışarıya kazdım. <laughs>
Hayır dışarı çıkma. Burada bir şey yazıyor. Matematik problemleri var burada arkadaşlar. Vallahi matematik sorusu. Evet. 3 artı 7. Tuna kaç ediyor?
3 artı 7 72.
Ya ne 72'si ya? Tabii ki de 3 artı 7 arkadaşlar 10 ediyor. Matematiğimizi geliştirelim. Sonrasında 5 artı 1 kaç ediyor? 51.
Ha, ne? 5 artı 1 mi? Tabii ki de. Doğru söyledim.
<laughs> Ya oğlum seni kandırdım. 6 ediyor arkadaşlar 5 artı 1.
Ya.
Sonra ne olacak? Ben bunları bildim. Kapı açıldı ve Ruby bloğu. Tuna, Ruby bloğu var bende.
Oo! Hayır. Hemen ben de kazmam lazım.
O ama bu kazmayla kazamıyorum ya. <laughs> Galiba kazmamın seviyesini geliştirmem lazım.
Ha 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 ha.
Olsun dur, az kaldı oğlum, az kaldı. Bir tane daha. 90 oldu benim rubilerim. 90.
90 mı?
Evet.
Bir dakika. Benimkisi kaç olduğu bile yazmıyor ya. Bu ne?
Evet 50 50. Yes! 100 tane oldu benim. Ha ha ha.
Hayır. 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 Hayır.
Evet, kazmamı buradan geliştirebileceğim arkadaşlar. 50 tanesini şuraya atıyorum. Bir 50 tane daha atıyorum. Ve yeni kazmam bu olacak. Uy, kazmamı aldım ben. Kaçanzi.
Hayır. Ya.
İş lazım, para yok ya. Hey sarı çocuk, iş var mı bana? İş lazım.
İs var, is var.
Nasıl bir iş? Ben zengin olmak istiyorum.
Tamam o zaman beni takip et.
Oley be, yeni iş buldum. Ne yapacağız burada?
Şimdi benim kazmamı al. Her 10 zümrüt kazdığın zaman bir tanesi senin oluyor ve diğer kalanları benim oluyor. Hadi.
Oley! Çok iyi be.
Go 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 go.
Yeni kazmamla Ruby bloklarını artık kazabileceğim. Woo, arkadaşlar bakın, blok direkt elime geliyor. Ve sonrasında bunlardan 9 tane Ruby mücevheri yapabiliyoruz. Çok iyi be. Daha hızlıyım, daha hızlıyım.
Uh-oh.
Tuna ne oldu?
Abi pickaxe'im kırıldı.
<laughs> Oğlum bir sonraki pickaxe almadın mı sen?
Abi alamadım ya, zümrütüm yetmedi.
Fakir. Fakir miydin yani? <laughs>
<laughs>
Ağlama oğlum, ağlama.
En zengin biz olacağız.
Hı? O ses de ne Tuna? Oraya biri var.
Abi, ay abi bir ses duymadım, bir ses duymadım. Ha, o bir ses.
Harbi diyorum bak, ses duydum. Aa, burada biri var.
Ay sak, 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 sak.
Merhaba, biz çalışıyoruz burada, zengin olacağız.
Lan Tuna.
Aa.
Demek madene adam sokarsın ha. Sen göreceksin hileci seni, hileci.
Hileci değilim, sen hilecisin.
Sen hilecisin be. Arkadaşlar Tuna'ya bir şey söyleyin, hile yapıyor. İki kişi çalışıyorlar. Bak ben de pro oyuncuyu çağırırım ha.
Ha, Prime'ciyim. <laughs>
Evet. O 64, 35, o kaç oldu? 99. 99 tane daha rubim oldu. Dur bunları kazacağım arkadaşlar. Daha fazla olmasını istiyorum çünkü. Oo, 4 tane daha geliyor.
3, 4. Oh, hepsi yerde arkadaşlar. Tamam, bunları da yaptık. O 64, 64, 120, 127, 127, 4. O 130 geçti, 130 geçti. Peki bir sonraki için ne kadar lazım Tuna, biliyor musun?
Ne kadar?
Bakıyorum 100, 150. 150 bende kaç var? 60, 60, 120, 127, 139 falan. Ha, 10 tane kazsam yeter. Allah, kazmam düştü. Kazmam düştü. 10 tane daha kazıp şunu alacağım. Güzel, elmasa geçiyorum. Elmas kazma.
Hayır. Hadi çalış köylü, çalış çalış.
Ne kölesi lan? Lan gidin lan buradan.
Aa, bana vuruyor bu kim ya bu kim?
Hadi vur.
Oğlum yürü git lan.
Valla.
Yürü git oğlum, iki kişi gelmeyin. <laughs> Ha, bak çok kötü yaparım rubilerimle ha. Yürüyün gidin, yürüyün gidin. Arkadaşlar tamam, az kalmıştı.
Uy.
Oo yeter, tamam, bu kadar yeter, bu kadar yeter. 150 kazma. Ay 150 kazma ne arkadaşlar? 150 ruby diyecektim ya. Bütün rubilerimi atıyorum. Bam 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 bam. İşte yeni kazmam geliyor.
Ha? Ha, bu çocuk uyudu mu ne? Aklıma süper fikir geldi. Gel bakalım buraya, seni aşağı doğru kazacağım, orada uyu. Kapattık üstü de artık gidebilirim. Zenginim.
Arkadaşlar şu kazmamın güzelliğine bakın. Çok iyi değil mi? Elmastan kazma. Bakın arkadaşlar şimdi ne kadar hızlıyım. Bak bak bak. Bak. Hızıma bakın. Tak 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 tak. Horlama. Horlama sesi mi geliyor? Bana mı öyle? Tuna neredesin?
Bir dakika yardım edin.
Ne oluyor?
Birisi beni tuzak yapmış.
Tuna. Tuna benim sesimi duyuyor musun? Neredesin?
Abi bir içerideyim, çamurlarla kaplıyım.
Çamur mu? Allah Allah. Ses ver bakayım, ses ver.
Ay imdat!
<gasps> Galiba buldum.
İmdat!
Burada mısın? Lan ne yapıyorsun orada?
Abi bilmiyorum ki köylü nerede? Köylü nerede?
Ne köylüsü oğlum? Köylü möylü yok burada. <laughs> Ne alaka yani?
Abi pickaxe'im, zümrütler.
Bir şey diyeceğim Tuna. O yardımcı diye aldığın kişi yoksa seni dolandırdı mı?
Hayır.
<laughs> Arkadaşlar Tuna'yı dolandırmış köylü.
<laughs>
Oğlum o zaman bir daha kimseyi almayacaksın, hile yapmayacaksın. Bak akıllanırsın. <laughs> İşte bu be, işte bu.
Tamam abi. <laughs>
Ben ise devam ediyorum yoluma. Çünkü ben hile yapmadım. <laughs> Oğlum emeğinle çalış, emeğinle Tuna.
Yo, ben zenginim ve her zaman köylü alacağım.
Aynen zenginsin, o yüzden köylü seni dolandırdı, tanımadığın kişiyi aldın. <laughs> Arkadaşlar bakın benden size uyarı. Gerçek hayatta da böyle kolay para kazanmaya çalışırsanız bazen dolandırılabilirsiniz. Dikkatli olun. <laughs>
Bir şey görmüyorsun, bir şey görmüyorsun. Arkana bakma.
Yine mi bir şey yaptın ya? Yine mi bir şey yaptın? Ne oluyor?
<chuckles> Sağ ol.
Camı mı kırdın?
Ve Rubin'i çaldım.
Oğlum benim Rubim sana işe yaramaz. O bana ait. Bu arada burada bir sandık var. Bu sandığı açalım.
Sandık mı?
Evet evet, sandık buldum ben. Bayağı ilerledim oğlum. Sen ne diyorsun?
Ya abi nasıl ilerlersin öyle ya?
Ruby kılıcı Samet Sword. Gel vs.
O! Hayır, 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 hayır.
Gel vs gel. Gel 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 gel.
Yo.
<laughs> Arkadaşlar Tuna ile vs at diyenler yoruma 5 yazsın.
Yo, yo.
Gel 5 yazıyorlar. Gel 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 gel.
<laughs> Git, git, git.
Oo, bütün her şeyini aldım. Şaka şaka, almadım almadım, tamam bıraktım bıraktım, acıdım sana ya.
No, no.
Allah Allah. <laughs> Geç geç. Evet, başka ne var acaba arkadaşlar? İlerlerde belki elmas mı? Elmas var burada. <laughs> Tuna ben elmas buldum. Harbi diyorum, elmas var burada.
A, ne güzel.
Sen de?
<chuckles>
<laughs> Tuna kazmama bak. Kazmam elmas ve burada elmasları kazabileceğim.
Niye gülüyorsun? Ha, abi, abi.
Aa, bu ne lan? Hamsi mi? <clears throat> Benim kılıcım var. Hamsi. Tuna hamsi diye zombi mi olur ya? Bu ne?
Abi olur ya, belki bu şeyden gelmiştir, denizden.
Aa, hamsi diye zombi olmaz diyecektim de. Ben bunu yendim.
O! Aferin be!
Bir şey diyeceğim ya.
Aferin.
Sana niye zombi falan saldırmıyor? Bu parkurlar sadece benim için mi?
Ha ha! Ben gidiyorum bile.
Aa, Tuna arkana bak, arkana bak.
A!
Bu ne ya?
Ha? Ya bu çok kolay ya. Ben bunu yenerim. Oh,
O hadi hadi hadi. Allah. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Zombiler ne zamandan beri silah kullanıyor?
Bir dakika, bir dakika son bebek. Bir dakika, bir dakika. Bütün elmaslarımı veririm. Sadece bana vurma. Sadece bana vurma. Lütfen, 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 lütfen.
<laughs> Tuna onlar elmas değil.
Ha, doğru, zümrüt, pardon. <chuckles> Lütfen.
Oo, Tuna bir şey diyeceğim ya. Sen var ya bugün çok şanslısın sanırsam.
Sansız mıyım acaba, sanslı mıyım? İkisi de.
Şanslısın oğlum. Köylü geldi senin emeraldlarını aldı kaçtı. Zombi geldi emeraldlarını aldı kaçtı. <laughs>
Ya en azından zombiye ölmedim ya. Şükret.
Ben de ölmedim. Kılıcım vardı. Savaşçı gibi bir savaştım böyle. Ha ha ha.
Tamam abi, çok inandım.
Evet savaşçıyım oğlum. Görmedin mi ya? Sanki yalan söylüyorum. Elmaslarla acaba yeni kılıç şey kazma alabiliyor muyum? Kazmamı geliştirmek istiyorum arkadaşlar.
Abi, abi.
Efendim efendim.
Ben sandık mı buldum?
Sen de mi sandık buldun yoksa kılıç mı var?
Ay daha açmayacağım. Al gel bak, sen de bak. Sen de bak.
Dur bakayım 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 bakayım. O bakamıyorum. Şu galiba sandık. Aç aç aç.
Bir dakika açarım. Gel bak bak bak.
Ya ben nasıl bakayım buradan, göremiyorum.
Ya elmasları kaz ya, Allah Allah. Kenardaki böyle. Ne diyeyim?
Ha buradan tamam.
Heh. Diyorum.
Oo, bu değişik sandık. Aç.
Hop.
<laughs>
A! A! A!
Oğlum kaka çıktı içinden, iğrenç.
Al. Al.
<laughs> Bana ne atıyorsun lan? Bana niye atıyorsun sen?
<chuckles>
İğrenç. Envanterimde kaldı. Dur Tuna'nın tarafına atacağım arkadaşlar. İyi, çok kötü kokuyor. Çok kötü kokuyor. Hemencik şurayı kapatalım.
<coughs>
Tamam, geri atamasın bana. <laughs> Oğlum ben de çok güzel bir kılıç çıkacak sandım oradan, biliyor musun?
Ya ben de ya. O! Burada ne?
Ne oldu? Yeni bir yerden mi geldi? Uy! Bana da yeni bir Ruby mekanı geldi Tuna.
O! Bana zümrüt.
Yemin et. Zümrüt blok mu? Aynen.
Evet.
O bloklardan 9 tane zümrüt yapabiliyorsun Tuna, biliyorsun değil mi?
9 tane zümrüt.
Evet, bir blok eşittir 9 zümrüt anlamına geliyor.
Hemen yapıyorum. Hemen yapıyorum. Oy abi, Minecraft'ı çok iyi biliyorsun.
Evet, bilgiliyim oğlum ben, bilgili bilgili. O yüzden rubileri kazma vakti. Evet, şöyle arkadaşlar nasıl yapıldığını gösteriyorum. Rubileri buraya koyup tak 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 36 tane oldu gördüğünüz gibi. Bu şekilde yapabiliyorsunuz.
Abi benim kazmam da gitti ya. Ben hemen bir tahta kazma alıp size geçeceğim.
Arkadaşlar bu rüyasında ne görmüş ya? Bu tahta kazma alacak da gelişecek de beni geçecek. Anca rüyasında geçer, rüyasında.
Tahta kazma. Hoppa, seninle başlayalım. Ha, bir dakika. Ağaçlar oynuyor muydu? Aa, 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 ağaç takip ediyor beni. Yardım edin. Samet abi. Gel buraya. Sonunda. Arkadaşlar bir ağaçta dövüşeceğimi hiç beklemezdim. Ama sonunda oldu.
Vay, 64, 56, 26 stack. Bayağı bir ruby kazdım. Ve yeni parkura geldim arkadaşlar. Galiba buradan karşıya geçmem lazım. Ne oluyor Tuna?
<laughs> Aa, abi.
Ne ara geldin ya? Sen odun almaya gitmedin. Aa, Keko seni, Keko hemen yandı.
Aa,
<laughs> Oğlum ne kadar kötüsün ya.
aa.
Buradaki rubileri kazmamız gerekiyor. Kendi kendine öldü. <laughs> Şöyle arkadaşlar şunları kazıyım. 1, 2, 3. Tuna ne oluyor oğlum? Sakin ol, sakin ol. Wihee!
Geri geliyorum.
Gel gel. Savaş gel.
Aa, ya nasıl? Hayır ya.
Oğlum <laughs> önündeki bile atlayamıyorsun ya. <laughs> Bir de beni geçecekmiş tahta kazmayla. Rüyanda geçersin. Hop.
Abi bir kere bu tahta kazma emekle yapıldı. Seninkisi hazırlanmış.
Benimki neyle yapıldı? Yemekle mi yapıldı? <laughs> Gel buraya, gel gel gel. Atla şuraya, atla şuraya.
Hayır. Hayır, ben biliyorum ne yapacağını.
Ne yapacağım? Bir şey yapmayacağım.
<laughs> Ya hala da güvenmiyorum.
Bak arkamı döndüm.
İlk sen geç.
Arkamı döndüm.
İlk sen geç.
İlk sen geç derken ben ne yapayım?
Valla.
Ben buraya mı geçeyim? Vaa! Vaa!
Hayır.
Allah.
Yeah.
<laughs>
Hayır. Kazmam da düştü. Ben ne biçim birisiyim? Allah Allah.
Sen de <laughs> Tuna kürekle mi kazacaksın madenleri artık?
Ya yanlışlıkla elim K'ye bastı ve gidiyor ya.
<laughs> Tuna.
Aa. Asira. Ya.
<laughs> Yine mi düştün?
Oo.
O. Yorumlara çaylak Tuna spam. Çaylak Tuna, çaylak, çaylak.
Yo. Hayır. Yeter ya.
Çaylaksın sen, çaylak, çaylak.
Yo yo.
Ha, arkadaşlar güzel. Parkuru geçmeye başardık ve bayağı bir rubim oldu. Acaba bunlarla.
Ben de geçtim.
Oo, şuraya bakın. Ruby! Her yer ruby oldu. İstediğim kazmayı alabilirim arkadaşlar bunlarla. Envanterim doldu resmen. Çok iyi. Selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hoş buldum, hoş buldum. Arkadaşlar şu an bayağı bir rubim var. 150'likten almayacağım. 250'likten almayacağım. 400'e varmış. Bende kaç tane var? Arkadaşlar 60 60 120. Bunlar 240. O zaman 200 400. Bende bir yaklaşık 800 tane falan var. 500'lük alayım mı? 500'lük var. 650'lik var. Bir de 800. İşte bu.
Bunu alabilirim bence arkadaşlar. Yani şöyle yaparsak eğer direkt rubilerimizi komple atıyorum buranın içerisine. 800'ü istiyorum. Lan ne oluyor? Ne oluyor? Buraya sığmıyor bile. Dur şöyle arkadaşlar uzaktan atayım. Uzaktan atayım. Bom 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 bom. Hepsini attım. Ve bunu istiyorum. Woohoo, geldi. Arkadaşlar bu kazma ne? Elmas değil, bir şey değil. Black Steel Pickaxe. Tuna'ya hemen havasını atmam lazım. Tuna yeni kazmama bak. Ne oldu? Niye alıyorsun?
<laughs> Abi ben çok darlandım bu dünya için ya. Ya yanlışlıkla K'ye bastım ve pickaxe'im düştü.
Tamam ağlama ya. Al sana sürprizim var. Bu kazmayı sana vereyim mi? Benim eski dandik kazmam.
Lütfen, lütfen, lütfen.
Bunu sana mı versem yoksa lava mı atsam?
Hayır, lütfen, lütfen, lütfen.
Tamam al oradan al. Oradan al, oradan al.
Çok sağ ol abi.
<laughs> Yeni kazmama bak benim yeni kazmama.
Adamsın. Adamsın be. Wow! Enchanted nedir? Nedir mi bu? Netherite.
Hayır hayır. Black Steel. İlk defa gördüm böyle bir kazma.
<gasps> Black değil mi?
Bir kazayım mı? Kazayım mı? Oo!
Ne?
Galiba ufak bir hata oldu. Bir daha gösteriyorum.
Oo.
Oo! Oo! Hızı fena değilmiş.
Bu çok hızlı kasıyormuş be. Benimkisi 80'den bile daha iyi.
Lan ana! Bloğu kırdım. Ama blok canlı gibiydi.
Kötü mü?
Çok değişikti arkadaşlar, gördünüz mü? Oğlum 3 tane 64'lü Ruby blok buldum.
Ne?
Ve bir tane yetenek. Hester Scroll. Bunu Tuna'nın üzerinde deneyeceğim arkadaşlar. Bir sonraki kısma geçtiğimiz zaman.
Abi senin hiç haberin oldu mu?
Ne haberim?
Söylemesi çok üzücü ya. Duygusal bir de. <laughs> Abi ben Xiaomi'den Apple'a geçtim.
<laughs> Neymiş duygusal olan? Vay, hayırlı olsun.
<chuckles> İkinci telefon olarak. <laughs> Kandırdım seni.
Aga be.
<chuckles>
Benim ilk telefonum arkadaşlar iPhone 15 Pro Max.
Ne? Senin ilk telefonun o muydu?
Evet.
Benimkisi ilk telefonum iPhone 4'tü.
Ya bir şey diyeceğim. Bu ne kadar uzun arkadaşlar.
Oha.
Kazıyorum kazıyorum bitmiyor ya.
Ya bu da bitmiyor ya harbiden.
Arkadaşlar ben kazmamı geliştirme kararı aldım. Tuna kazmamı geliştireceğim ben.
Hayır geliştiremezsin ya.
<laughs> Oğlum ne yapayım ya?
Ne alacağım bu sefer?
Bayağı uzun tünel gibi gözüküyoruz arkadaşlar. O yüzden bununla ilerleyemeyeceğim. Burada arkadaşlar 900'e var, 1000'e var, 1500'e var. Ben tabii ki de 1500'e istiyorum. Blokları atacağım.
Bir dakika.
Blokları atacağım direkt. Pop pop pop. Evet işte.
Ya.
Lan ne oluyor? Sen nereden geldin? Sen nereden geldin?
Abi bak bende 64, 62, 63, 64 tane zümrüt var.
Oğlum o zümrütler yetiyor mu buna? Yetmiyor ki. Şu 900'ü falan anca alırsın sen.
Tamam iyi. Onu almak isterim.
Woohoo!
Oo.
Tuna kazmama bak.
Vay! Abi ben de almak istiyorum bir tane bundan.
<laughs> Çok fena ses çıkartıyor.
<laughs>
To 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 to. Acaba bunu nasıl kazacağım arkadaşlar? Deneme 1 2 deneme deneme 1 2. Oo, tek atıyorum tek.
Tuna tek atıyorum, tek resmen. Pat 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 pat, çok hızlı çok hızlı çok hızlı.
Oo, ben de bir tane alıyorum.
Acaba blokları nasıl kazacağım? Evet, koşuyorum şimdi. Koşuyorum. Ha! Buradan buraya, buradan buraya. Ve arkadaşlar şimdi Tuna'yı geçme vakti. Tuna büyük ödülü ben alacağım.
Hayır hayır.
Harbi çok hızlı kazıyor, çok hızlı.
Abi ben de bir tane aldım. Hayırlı olsun bana.
Bu arada ben bu kitabın neye yaradığını denemek istiyorum ya. Ne oluyor?
Okey.
Oo, büyü verdi bana. Kendime büyü verdi. Uf, vallahi kendime büyü verdi.
Nasıl? Büyü mü verdi?
Ve şimdi daha da hızlı. Oo, Night Vision Hastained. Hastained ne demek?
Sustain mi? Ben de hatırlamıyorum abi. Sen bul.
Hastained. Hastained arkadaşlar İngilizce.
Ya abi sen o kadar kötü söylüyorsun ki ben anlamıyorum hiçbir şey.
Ya nasıl anlamıyorsun? <laughs> Bir şey diyeceğim. Lav var ha. Dikkatli ol. İleride lav çıkıyor.
Bir şey olmaz ya.
Ne kadar da uzunmuş. Kazıyorum kazıyorum bitmiyor. <laughs> Tuna ben çok yoruldum.
Hı? Ne bitirdin mi? Ne?
Aa, yoruldum dedim ama bitirdim. Sona geldim.
Hayır.
Oo, galiba rubileri buraya atmamız lazım arkadaşlar. Evet, bakalım toplam kaç ruby toplamışım. Tak, bunları atıyorum. Bunu atıyorum. Bunlar direkt rubilerimiz arkadaşlar. Ve ruby blok. 64 ruby blok.
Hop, hop, hop.
53 tane ruby blok daha attım. Tuna! Yakalandın. Yakalandın. Arkadan mı giriyorsun ha? Arkadan mı giriyorsun? Hileci seni.
Hayır ya.
Oğlum bir şey diyeceğim ya. Niye arkadan girdin ki? Buradan kazman gerekiyordu.
Ya abi.
Ne diyorsun?
<laughs> Ya kafamı karıştırıyorsun ya. Ben söylemeyeceğim artık bir şey.
Evet arkadaşlar, Tuna böyle konuşabiliyor. Tuna'yla anlaşmak için böyle konuşmak gerekiyor.
<laughs> Bu ne?
Ne var senin sandıklarında? Boş. <laughs> Oo, benimkilerde altın var. Coin var.
Ne?
Elmas var.
Alıyorum, alıyorum. Çok sağ ol.
Alamazsın oğlum, alamazsın.
Tamam.
Bunlar benim, bunlar benim.
Tamam.
Çık şuradan, çık şuradan.
Aa, pardon, pardon.
Allah Allah. <laughs> Tuna şuraya bak, şuraya bak. Allah, ne oluyor? Ne oluyor lan, ne oluyor?
<laughs>
Uhuhu! Samet Parlak peluşları.
Oo!
Sen 22 tane zümrüt kazmışsın. Ben ise 8896 tane ruby.
Hayır, hayır. Olamaz, olamaz be. Allah Allah.
Ve en büyük ödülü de aldım. Samet Parlak peluşları da geldi arkadaşlar. Sizler de Samet Parlak peluşlarıyla oynamak isterseniz Samet Parlak Computer'dan alabiliyorsunuz arkadaşlar.
Peluslarla oynarken bize fotoğraflarınızı gönderin. Instagram, YouTube ya da diğer linkler.
Evet arkadaşlar, bize gönderin, bize paylaşalım fotoğraflarınızı. Bugünlük bizden bu kadardı. Sağda solda da yeni video var. Orada görüşürüz. Tıkla gel. Bay bay.
Bye.
Ben kazandım, ben kazandım, ben kazandım, ben kazandım, ben kazandım, ben kazandım, ben kazandım.